Aşağıda bir bölgenin puanı üzerinde yazan hedef tahtası verilmiş. Bu hedef tahtasına on adet atış yapan Aybars'ın attığı okların hangi bölgeye isabet ettiği yukarıda gösterilmiş. Atışlar sonunda her bölgedeki puanlar toplanacak. Buna göre Aybars bu atışlar sonunda toplam kaç puan almıştır diye soruluyor. Şimdi yeşil bölgeye bakalım. Eksi dört puan. Kaç atış yapılmış isabetli? bir, iki, üç. O zaman buradan alınacak puan üç çarpı eksi dört. Bu da eksi on iki yapar. Kırmızı bölgeye bakıyoruz. beş puan değerinde. Kaç atış yapılmış? bir, iki, üç tane. O zaman buradan alınacak puan üç çarpı beş eşittir on beş puandır. Mavi bölgeye bakıyoruz. Eksi iki puan değerinde. Kaç atış yapılmış? bir, iki atış yapılmış. O zaman iki çarpı eksi iki eksi dört puan yapar. Son olarak sarı bölgeye bakıyoruz. Sarı bölgenin puanı on. Kaç atış yapılmış? bir, iki atış yapılmış. O zaman iki çarpı on eşittir yirmi puan yapar. Pozitifleri kendi arasında toplayalım. yirmi, on beş daha otuz beş artı negatiflerde eksi on altı yapar. otuz beş artı eksi on altı da artı on dokuza eşit olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.